Merhaba arkadaşlar, size bugün hidrolik sistemin çalışma mantığını anlatacağım. Bunu anlatırken de elimizde bulunan eğitim setinden faydalanacağız. Ve bu sistemi anlatmadan önce, çalışmasının mantığını anlatmadan önce sistem parçalarını, elemanlarını tanımamız gerekiyor. İlk başta depodan başlayacak olursak hidrolik yağının depolandığı kısım şu silindirik siyah kısım, hidrolik deponun hidrolik yağın depolandığı kısım, yani hidrolik deposu. Deponun yağ konulma kısmı şuradaki turuncu kapak. Turuncu kapaktan yağ doldurma işlemini yapıyoruz. Arkada görünmüyor ama bir tane civata mevcut. Civatada drain hattı, yani yağın boşaltıldığı kısım. Şurada bir tane side gauge, yani yağın seviyesini kontrol ettiğimiz bir cam mevcut. Buradan yağın yeterli miktarda olup olmadığını depoda görebiliyoruz. Şurada, burada kullanılmıyor ama uçaklarda bu kısım basınçlandırma hattı, yani hidrolik tankının deposunun basınçlandırılması olarak bilinmekte. Bu ne işe yarıyor? Bizim hava kaynaklarımız var. Motor APU Ground Card dediğimiz. Bu hava kaynakları ilgili sistemlere basınçlandırma gönderiyor. Örnek verecek olursak PEC 1, PEC 2, Wing Anti-Ice, işte hidrolik tankın basınçlandırması, su tankının basınçlandırılması gibi sistemleri basınçlandırılıyor. Yani bu sistemlerin arasında da hidrolik tankının basınçlandırılması olduğu için hidrolik tankının basınçlandırıldığı yer bu olarak düşünebiliriz. Bu niçin gerekli? Yüksek irtifalara çıktıkça yağın köpüklenmesini engellemek ve aynı zamanda da pompanın yetersiz kaldığı yerlerde basınç takatiyle pompaya destek oluyor. Burada bir manometremiz mevcut. Basıncı gösteriyor. Sistemi çalıştırdığımız kısım şu kısım, yani jeneratörün olduğu kısım. Jeneratör elektrik güç kaynağını alarak elektrik olarak pompayı çalıştırıyor ve çalıştırma ve kapatma işlemini sistemi buradan yapıyoruz. Pompanın olduğu kısım şurası, P harfiyle yazıyor. Yani şu hat pompanın sahip olduğu hat. P harfiyle gösteriliyor. Pump veya pressure'dan aklınıza gelsin. Yani sisteme basınçlandırma yapıldığı veya pompayla yağın gönderildiği yer bu hat. Hidrolik yağı sisteme gönderildikten sonra, örnek veriyorum pistonun çalışması. Pistonu ittirdi yağımız ama geri dönen bir yağ olması gerekiyor tanka. Yani sistemden geri dönen hat ise geri dönüş hattına bağlanacak. Basıncını ölçeceğiz manometreden. Geri dönüş hattından T yazan kısım tank, yani hidrolik depomuza yağ geri gönderilmiş olacak. Şurada da T'yi görüyoruz. Tank kısmına dönüyor. Şimdi sistem elemanlarını inceleyecek olursak bizim bu eğitim setinde iki tane çalıştırma elemanımız var. Birisi şaftımız, yani dönen bir mekanizma. İkincisi ise hidrolikle çalışan pistonumuz. Bu piston Şöyle düşünebilirsiniz. İniş takımında hidrolik uçakta hidrolikle çalışan sistemler mevcut. Bu sistemler iniş takımının kapaklarının açılıp kapanması, iniş takımlarının açılıp kapanması, mesela flap kontrol yüzeyinin 10 derece olması, işte 20 derece olması, full flap yani 60 derece aşağıda olması gibi sistemlerin çalışmasında kullanılabilir. Aynı zamanda da kumanda yüzeylerinde yine şaft anlık verdiğimiz kumandalara göre hareketle birlikte, dönüş hareketiyle birlikte kumanda yüzeylerini hareket ettirebilir. Burada da mantığımız, bunun ucunda hangi sistemin çalıştığının önemi yok. Yani burada sistemin hidrolik yağın nasıl gittiği ve sisteme geri nasıl döndüğü, tanka geri nasıl döndüğünü anlayacağız. Yani çalışan iki tane elemanımız var. Bir pistonla mantığıyla çalışan, bir de rotary dönen şaft mantığıyla çalışan elemanlarımız mevcut. Bunları da çalışmasını sağlamamız için kontrol valflerimiz gerekiyor ve kontrol valflerinden de yön kontrol valflerimiz mevcut elimizde. Yani ben istediğim zaman çalıştırıp istediğim zaman durdurabildiğim veya hareket kazandırabildiğim bir kontrol mekanizması olması gerekiyor. Bu kontrol mekanizmasında da bu yön kontrol valfleriyle sağlıyorum. Bu kontrol valfinde 4 tane bakın yağın girip çıktığı bir mekanizması var. Dolayısıyla burada 4 tane yağın giriş ve çıkışın olduğu ve aynı zamanda da 2 tane oda olduğu için bakın kontrol kumandası da iki yönlüdür. 4/2'lik bir valf diyebiliriz. Yani 4/2'lik bir yön kontrol valfimiz mevcut elimizde. Burada şimdi iki oda dediğimiz ne? Birinci odamız soldaki oda, yani okların yukarı aşağı hareket ettiği oda. İkinci odamız ise sağdaki oda, okların çapraz hareket ettiği oda. Daha sonra şurada bir tane sembol mevcut. Tokmak gibi. Bu da ne? Kontrol valfimizin şeklini nasıl olduğunu gösteriyor kumanda kolunun. Sağdaki zikzakla gösterilen yer ise yay yüklü olduğunu göstermekte. Bu da bakın kontrol kolunu bastığımda kalıyor. Yani soldaki odaya geçiyor. Bıraktığımda ise merkeze yay yüklü. Sola aldığımda kontrol kumandasını soldaki odadayım. Yani okların yukarı ve aşağı yönde hareket ettiği odadayım. Bıraktığımda ise sağdaki odaya geçiyorum. Yani okların çapraz hareket ettiği odaya geçiyorum. Burada da yağın nasıl hareket ettiğini gösteriyor. Yani ben merkezdeyken, yani sağdaki odadayken yağ P'den B'ye gidiyor sisteme. Geri dönüyor tekrardan A'dan T'ye ve tanka gönderiliyor. Eğer diğer odaya geçersem, birinci odadaysam yani yukarı aşağı hareket ediyor oklar. Dolayısıyla yağ P'den A'ya gidiyor, sisteme gidiyor. Tekrardan dönerken B'den T'ye gelip tanka yağ geri gönderilmiş oluyor. Bu birinci yön kontrol valfimizdi. İkinci yön kontrol valfimize bakacak olursak, Sistemimizde bu sefer 3 tane oda mevcut. Birinci odada oklar çapraz, ikinci odada, merkezdeki odada yağlar sisteme gönderilmiyor ama sistemde olan yağlar tanka gönderiliyor. En sağdaki odada ise oklar aşağı yukarı yönlü. Şimdi burada yine bakacak olursak 4 tane yağın giriş çıkış yaptığı yer ve 3 tane oda olduğu için 4/3'lük bir yön kontrol valfimiz mevcut. Aynı zamanda da 3 tane oda olduğu için buradaki kontrolü kolumunun 3 konumlu olduğunu anlayabiliyorum. Yani bakın, birinci konum sol taraf, ikinci konum merkez, üçüncü konum ise sağ tarafa kontrol ediyor. Burada da bakın kontrol kumandası yağ yüklü değil. Dolayısıyla sembole baktığımızda zikzaklı, bir önceki valfte anlattığımız gibi zikzaklı yönde anlatım sembolü yok. Tırtıklı bir sembol olduğu için de kumanda kolunu oraya aldığımda kaldığı anlamına gelmekte. Mesela ben bu kumanda kolunu sola seçtiğimde soldaki odaya geçiyorum. Yani çapraz hareket ediyor yağlar. Sistemden gelen yağ P'den B'ye gelip sisteme gönderiliyor. A'dan T'ye gelip tanka gönderiliyor. Orta konumda ise sisteme yağ gönderilmiyor kesinlikle ama sistemde biriken yağ tanka geri gönderiliyor. Eğer sağ konumu seçersem kontrol kumandasında P'den A'ya gidiyor, sisteme geliyor. B'den T'ye gelip tekrardan yağ tanka döndürülmüş oluyor. Bu videomuzda yön kontrol valflerinden 4/2'lik bir yön kontrol valfi nedir? 4/3'lük bir yön kontrol valfi nedir? Kumandanın konumlarını ve sembolünden nasıl bir işlevi olduğu hakkında bilgi aldık. Yani kumandamız yağ yüklü mü? Bıraktığımız yerde kalıyor mu anlamında bilgi vermiş olduk.